Konu başlığımız 1. Ahmet dönemi olacaktır. 1. Ahmet döneminin özelliklerine baktığımızda Ekber ve Erşe sistemi getirilmiştir. Ekber ve Erşe sistemi en büyüğün ve en yaşlı, en olgun kişinin tahta geçme hakkına sahip olmuş olmasıdır. Yine bu dönemde kafes sistemi uygulanmıştır. Kafes sistemi ile birlikte Osmanlı şehzadeleri şimşirlik denilen odalarda gözetim altında tutulmuştur. Bu iki sistemin hem olumlu yanı hem de olumsuz yanları vardır. Olumlu yanına baktığımızda veraset sistemindeki belirsizliği böylece gidermiştir ve taht kavgalarının azalmasına sebep olmuştur. Bu olumlu yanıydı. Olumsuz yanı ise tecrübesiz kişilerin hükümdar olmasına sebep olmuş olmasıdır. Bu dönemde İran'la yaptığımız savaşı kaybetmişiz. Bunun sonucunda 1612 Nasuh Paşa Antlaşması yapılmıştır, imzalanmıştır. Bunun önemli maddesi şu şekildedir. Ferhat Paşa Antlaşması'yla bizim elde etmiş olduğumuz kazanımları biz burada kaybediyoruz. Hatırlayalım, Ferhat Paşa Antlaşması'nın önemi neydi? Doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşmaydı. O zaman bu imkanı biz Nasuh Paşa Antlaşması'yla kaybetmişiz. Böylece eski sınırlarımıza döneceğiz. Mimari olarak Sultanahmet Camisi bu dönemde inşa edilmiştir. Şurada bir sorumuz vardır. Sorumuz şu şekilde. Sultanahmet Camisi'nin mimarı kimdir? Sorusunun cevabını yorumlara yazabilirsiniz.